Her zaferin mayası sendedir. Her zaferin en büyük payı senindir. Kanaatinle, imanınla, hiçbir korkunun yıldırmadığı temiz kalbinle, düşmanı sonunda alt eden büyük gayretin için gönül borcumu ve teşekkürümü söylemeyi kendime aziz bir borç bilirim. Saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Hazır ol. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için dikkat!
İbrahim.
Gaziler Günü, o gün atama verildi gazi nişanı, yere düşmez gazilerin şerefi şanı, dünya tanıyor atam gibi kahramanı, rahat uyu atam, gaziler var geride. Bu vatan uğrunda can verenlere, şehit derler şehit. Bugün on dokuz Eylül Gaziler Günü, tarihten ders al unutma dünü. Gazi Atatürk'ün bize öğüdü, ya istiklal ya ölüm, bilin çocuklar, ne mutlu Türk'üm diyene.
Cumhuriyet'in varoluşu, bağımsızlığı, toprak bütünlüğü uğrunda hayatlarını feda etmeyi göze alarak onura erişen kahraman gazilerin Gaziler Günü kutlamanın gurur ve heyecan içerisindeyim. Bugün Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüze Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Mareşallık rütbesiyle Gazilik unvanı verildiği günün yüz birinci yıl dönümüdür. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözleri ve gazilerimize tesis edilmiş en büyük gururdur. Değerli konuklar, tarihimizin zaferleri asla unutulmamalıdır. Zafer günlerinde bu zafer günü kahramanlara layık olduğu değeri her zaman verilmelidir. Vatan savunmasında şehit ve gazi olmak kadar güzel kavram olamaz. Şehit nurlanmış, gazi onurlanmış askerdir. Değerli konuklar, gaziler, gaziler günümüzde mutluluğumuzu bizlerle paylaştığınız için Ayvalık'ta yaşayan gazilerim adına hepinize sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüze, silah arkadaşlarına ve şehitlerimize, aramızda ayrılan tüm gazilerimize Allah'tan rahmet, yaşayan gazilere sağlık ve uzun ömürler temenni ediyorum. Kahraman gaziler, gaziler gününüz kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Arz ederim.
Biz kimleriz? Biz kimleriz? Biz kimleriz? Biz Ayvalık'tan Kıbrıs'a barış için savaşmaya giden gazileriz. Beş parmak dağlarında coşar gürleriz. Biz öyle bir milletiz ki hak yolunda top tüfek hep seferberiz. Orkun'da var kültünden kalma yazımız. Demir dağlar delmiş bozkurtlarımız. Biz öyle bir milletiz ki hak yolunda top tüfek hep seferberiz. Biz gaziler Çanakkale geçilmez deriz. Yurt savunması, devlet savunması, millet savunması gerektiğinde tankların önüne silahsız da geçeriz. Biz öyle bir milletiz ki hak yolunda top tüfek hep seferberiz. Biz gaziler Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlı'ya ilk kurşunu atan Hasan Tahsin'den, Ali Çetinkaya'dan alırız cesaretimizi.
Bugün vatanımızın ve milletimizin birliği, dirliği için büyük bir cesaret, kahramanlık ve fedakarlıkla canları pahasına mücadele ederken Gazilik şerefine nail olan kahramanlarımızın şeref ve şan günüdür. Bugün aynı zamanda Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanı ve Mareşal rütbesinin verilişinin de yüz birinci yıl dönümüdür. Bu anlamlı gün vesilesiyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor, hayatta olan gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz.